İbrahim Uslu Nevşehir kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben İbrahim Uslu. Bugün sizlere Trendyol'dan aldığımız I-Gen Batteries diye batarya olarak e, Zeynep'imizin e, bu telefonuna, küçük pilli oyuncak telefonuna, şu pillere öz baktık. İşte üç tane A olması gerekiyor. A, A, A diye. Şöyle göstersem belki görünür, bilmiyorum tam olarak görünür mü? İşte bu pillerden aldık ve pilin e, bu şekilde bir şarj aleti var. Pilleri üç tane pili koyuyorsunuz, bir de şarj edilebiliyor. E, pil koruması olduğunu e, satıcıdan sordum. Pil koruması da var dediler. Şimdi direktmen kutu açılışımıza geçelim. Her zaman yaptığımız gibi kutumuzu dikkatli bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Çünkü iade etme sorunu inşallah yaşamaz ama yaşarsak diye ne yapıyoruz? Kutuyu her zaman dikkatli bir şekilde açıyoruz. Bu tarafta, bu tarafta etiket olduğu için biz bu taraftan açalım. Belki alt tarafı bu taraftır ama her şeye rağmen bu taraftan açalım. Arkadaşlar fiyatı da altı yüz elli ile yedi yüz arasında değişiyor fiyat. Bazen düşüyor, bazen işte çıkıyor. Ben ilk baktığımda ilk baktığımda beş yüz küsürdü. Be, be, e, altı yüz elli yedi idi. Sonra beş yüz altmış yedi civarlarına düştü. Ben o, o arada aldım. İşte sepete eklemiştim. O arada düştü. Arkadaşlar şu şekilde bir kutunun içinde bu şekilde görünüyor. Şimdi bunu kutudan alalım. Aldım. Bunu da aldık. Şu an bu kutu boş. Bu kutuyu böyle kenara koyalım. Şunlar neymiş? Bunlar pillermiş. Şimdi bu pilleri aldım ki arkadaşlar. Yani şarjlı pil alırken e, ben de satıcıya sordum acaba kumanda piline oluyor mu diye. Bakalım bu kumanda pili, bildiğimiz kumanda pili. Bakalım boyutlarına. Arkadaşlar boyutu aynı. Evet. Gördüğünüz gibi normal bu tek kullanımlı kullan at dediğimiz kumanda pillerinden. Bu da şarj edilebilir bir pahalı bir pil oluyor bu yani. Özellikle zaten bu piller pahalı. Bazı piller var daha pahalı yani. İki tanesi, iki tanesi bin liraya yakın piller var. Şimdi bunlar bu şekilde dört tane. Bu da bunun e, şarj etme cihazı. Neresinden açılıyormuş bakabilir miyiz? Bakalım bakalım bakalım. Neresinden açılıyormuş bu? Şuradan açmaya kalksak olmaz. Tam şuradan açacağız. Şurada bir bant var arkadaşlar. Bu tarafta da bir bant var.
Evet. Sanırım buradan. Kutuya zarar vermeden açayım diyorum. Öyle bir yapmışlar ki kutuya zarar versin de iade kabul etmeyelim diye mi öyle bir şey yapmışlar acaba? Yani nasıl bir kutu yapmışlar böyle? Şimdi çıkarttık. Şurada size resimde göstereyim. Yani aldığım yerindeki şey göstereyim. Yani orada baktığınız zaman ya kocaman bir şey görünüyor. <laughs> Ama bu kadarcık küçücük bir şeymiş maalesef. Bakın. Ee, şarj girişi neymiş arkadaşlar? Bir tane de şarj kablosu da gelip çıkmış içinde. Var, şarj kablosu da var. Arkadaşlar e, yeni Samsung, yeni Android telefonların şarj şarj kablosunun şey, yani eski Samsung tırnaklılardan değil arkadaşlar. Düz Type-C giriş arkadaşlar. Burası da e, telefon şarj makinemizin e, adaptörüne girecek bir şekilde. İşte bilgisayardan da yapabiliriz galiba. İşte bu şekilde bunu tam buradan takıyoruz. Bakalım. Tık diye oturdu. Bu şekilde. Şarj koruma özelliği var dedi. Ben orada yazdım. Şarj koruma özelliği var mı dedim. Var dedi. Yani soru cevap yaptım birkaç gün almadan önce. Çünkü tam emin olamadım. Şimdi bu Zeynep'in bu telefonu bu pille çalışıyor. Kumanda piliyle çalışıyor. Zeynep'e dayandıramadık arkadaş. Bir haftada üç tane pili bir haftaya kalmıyor bile. üç dört gün içinde tak bir bakıyorsun. Zaten bu bittiği zaman aynı şeyleri durmadan tekrarlıyor. Mesela bir mesaj geliyor, tık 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 durmadan yapıyor. Mecbur kapatma kapatma da çalışmıyor. Kapatma çalışmayı ne yapıyorsun? Pilleri sökmek zorunda kalıyorsun. Böyle olunca da dedim yani yapacak bir şey yok. Bari dedim pil alayım. E, üç tane pille çalışıyor ama dört pille olduğu için bir pil de bize kumandamıza kullanırız falan. Ya da eski zaman kullanırız. Bu şekildeydi arkadaşlar konumuz. Açsam yerleştirsem mi dedim ama gerek var mı? İsterseniz yerleştirelim. Takalım pilleri. Bakalım piller ne kadar dolu mu, boş mu bilmiyorum. İşte daha önceden bunun e, bir videosu var arkadaşlar. Bundan iki, iki video falan önce. Hemen bunu da şu şekilde bant yer, bıçak yardımıyla açayım. Heh. Evet. Bakalım piller uyuyor mu? Arkadaşlar alırken iki tane A olursa bunun bir kalın normal kalem pil oluyor. Ee, üç tane A olursa üç tane A A A diyor arkadaşlar burada. üç tane A A A piller. Bakalım bir de kullanma kılavuzu mu varmış? Evet, kullanma kılavuzu varmış. Bu şunun tabii ki.
üç tane A A A. Şöyle yaklaştırayım ben tam şurayı. üç tane A A tam şurada arkadaşlar. üç tane A A yazıyor. Yani üç tane A yazıyor. üç tane A A demeyelim de. Bu şekilde. Şimdi pillerimizi deneyelim. Bakalım dolu mu gelmiş, boş mu gelmiş? Nereye koyduk onları? Buradalarmış.
Merhaba.
Merhaba. İşte böyle arkadaşlar.
Güle güle.
Güle güle. İşte böyle arkadaşlar, bunu aldık. Bunu işte bunda şarj edeceğiz. Telefon şarj makinemize takacağız, şarj edeceğiz ve durmadan pil almaktan kurtulmuş olacağız inşallah. Yani ben eminim ki kendi parasını amorti edecektir. Çünkü beş yüz defa falan şarj edilebileceğini ya da beş bin defa şarj edilebileceğini bilmiyorum ne kadardı. Ben yapay zekada da araştırdım bunu. beş bin mi dedi, beş yüz mü dedi. Yani amorti eder dedi kendisini. Amorti ederse sıkıntı da yok zaten. Bozulursa da beş yüz lira nereden gitmiş de nereden gelmemiş diyelim. Arkadaşlar pillerimizi yerleştirdim. Şimdi şarj makinemize takacağız. Test için hazır olun. Dolu ve boş olarak yeşil yanacak dolunca, taktığımız zaman kırmızı yanacak. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar pillerimizi şarja taktık. Şu anda gördüğünüz gibi kırmızı ışıklarımız yanıyor. Yani şöyle bir çıkartayım. Bakın yeşil yanıyor orada. Bunu taktığımız zaman kırmızıya döndü. Yani dolduğu zaman garanti belgesinde, açıklamalarda ve e, kullanma kılavuzunda okuduğuma göre, araştırdığıma göre bu ışıklar dolduğu zaman yeşil olacakmış. Yeşil olduğu zaman da bir kısa video alacağım. Ondan sonra sizinle paylaşacağım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Pillerimiz şu anda üç tanesi dolmuş görünüyor. Yeşil ışık görünüyor. Şöyle şuradan size şu şekilde yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi yeşil. Bu neden geç doldu bilmiyorum tabii ki. Bekliyoruz hala bunun dolmasını. Şimdilik bu kadar anlatacaklarım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.